Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz camiye mi yoksa namaza mı geliyoruz konusuyla ilgili. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Her gün beş vakit namaz kılıyoruz veya kılmaya çalışıyoruz. Bunları mümkün oldukça camide cemaatle kılarız. Camiye gidemezsek evimizde kılarız. Rabbim kabul eylesin. Acaba kıldığımız bu namazlar bizi kötülüklerden alıkoyar mı? Yoksa yaşantımız aynen devam mı ediyor? Namazlarımızı kıldıktan sonra bunu hiç düşündük mü? Dönüp kendimize bir sorarak kıldığımız namazın ve namazların muhasebesini yapıyor muyuz? Bu namazlar bizi kötülüklerden uzaklaştırıyor mu? Yoksa kötülükler işlemeye devam mı ediyoruz? Bakın, Ankebut suresi kırk beşinci ayette Yüce Rabbim Bismillahirrahmanirrahim Ütlü ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salah İnne salate tenha anil fahşai vel münkeri ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lem ma tesnaun. Sadakallahul azim. Sana kitaptan vahyedileni oku ve namazı dosdoğru kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülüklerden alıkoyar. Allah'ı zikretmek elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilir buyurur. Yüce Mevlam kılınan namaz hayasızlıktan alıkoyar diyor. Aslında bu ayet bize her şeyi açık ve net bildiriyor. Başka söze aslında gerek yok. Ama gel gör ki namaz insanı gerçekten kötülüklerden alıkoyar mı, koymaz mı? Koyar. Evet, namaz bizi kötülüklerden alıkoyar. Ama namazı namaz gibi kılarsak, yani namazı gereği gibi kılan Allah'la sözleşme yapıyor demektir. Ya Rabbi, ben bu namazımı ve bundan sonraki hayatımı Senin isteğin doğrultusunda devam ettireceğim demek istiyoruz. Ayrıca namaz, insanın Allah'a inanma şuurunu güçlendirme işlevinin olduğunu da unutmamalıyız. İşte o zaman biz de şunu anlayalım. Ey kulum, sen de benim korumam altındasın. Sana hiçbir şey zarar veremez ve sen kötülüklerden korunursun demek isteniyor. Ben bunu anladım. Siz de bunu bu şekilde anlayacağınıza inanıyorum. Hırsızların en büyüğü namazdan çalandır denir. Kişi namazın erkanına riayet etmez, rükû ve secdelerini hakkıyla yerine getirmez ise bunu yapan büyük bir hırsızdır. Hem de namaz hırsızı. Herkesin namazından kalbin hazır olduğu kısımlar yazılır. Kalbin hazır olmadığı namaza Allahu Teala nazar etmez. Bakın Maun suresi dört ve beşinci ayette Bismillahirrahmanirrahim. Feveylül lil musallin ellezine hum an salatihim sahun. Sadakallahul azim. Vay haline o namaz kılanların ki kıldıkları namazın değerine aldırış etmezler. Bu yüzden Allah Resulü dünya meşgaleleriyle yorulduğu ve sıkıldığı zamanlarda "Ey Bilal, kalk da bizi ferahlat, yani ezan oku da namaz kılalım" buyururlardı. Bir başka hadislerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinin evi önünde nehir olsa, her gün beş kere bu nehirde yıkansa üzerinde kir kalır mı diye sordu. Ashabı hayır ya Resulallah dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte beş vakit namazı kılanların da böyle küçük günahları, maddi ve manevi kirleri affolunur buyurdu. Namazın burada zikredilen faziletinin iki yönü vardır. Birincisi, onun ayrılmaz ve kaçınılmaz özelliği olan kişiyi kötülük ve iğrenç şeylerden uzaklaştırması. İkincisi ise namaz kılan kişinin davranışlarında ve konuşmalarında kötü ve iğrenç şeylerden kaçması. Birinci özelliğini ele alırsak, namaz insanı kötülükler yapmaktan alıkoyar.
Namaz kıldığımız halde hala kötülük yapmaya devam ediyorsak, dönüp hem kendimize hem de namazımıza bir bakmalıyız. Namazın emredilişi hakkında biraz düşünen herkesin kötülüklerden sakınması için konulan engeller içinde en etkilisi namaz olduğu söylenir. Namazdaki hareketlerin herhangi bir günahtan alıkoymakta bir etkisi yoktur. Asıl etki veren şey zikir, ilimle beraber kalbin Allah'a yönelmesi ve Allah'ın dışında her şeyin kalpten uzaklaştırılmasıdır. Dili aşmayan zikrin insana pek faydasının olacağı söylenemez. Yüce Allah'ın kulunu anması, onun üzerine hidayetini ve ilmin nurunu yağdırması demektir. İşte bu da kulun Rabbini zikretmesinin bir meyvesidir. Rabbim Bakara suresi yüz elli ikinci ayette Bismillahirrahmanirrahim Fezkuruni ezkurukum veşkuru li ve la tekfurun. Sadakallahul azim. Öyleyse beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin de nankörlük etmeyin buyurmaktadır. Üzerimize kabus gibi çöken şu koronavirüslü ortam da bizi biraz daha kendimize getirmiştir inşallah. Bunu da önemli bir sınav olarak bilmeliyiz. Allah'a kulluğumuzu daha iyi yapacağımıza inanıyorum. Konumuzu pekiştirici ve uyandırıcı ders veren şu kısa hikayeyle bitirelim. Harun Reşit bir Ramazan günü Behlül Dana'ya, ki o Harun Reşit zamanında yaşamış bir hak dostudur, tembih etti. Akşam namazında camiye git. Namaza gelen herkesi iftara davet et. Akşam oldu, namaz kılındı. Namazdan sonra Behlül beş on kişiyle birlikte çıka geldi. Harun Reşit şaşırdı. Behlül, bunlar kim? Ben sana namaza gelen herkesi saraya iftara çağır diye tembih etmedim mi? Sen o kadar cemaatin arasından bir sofralık bile adam getirmemişsin dedi. Efendim, siz bana camiye gelenleri değil, camiye namaza gelenleri iftara çağır dediniz. Namazdan sonra ben de cami kapısında durdum. Çıkan herkese hocanın namaz kıldırırken hangi sureyi okuduğunu sordum. Onu da yalnız bunlar bildiler ve ben de bunları aldım geldim dedi. Camiye gelen çoktu ama namaza gelen Bunlardı dedi. Yüce Rabbim bizi namaza gelen ve namazını huşu içinde kılan ve gereğini yerine getirenlerden kılsın. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.